Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu. Ben kim olduğumu biliyorum. Ve sen de yakında öğreneceksin. Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et. Benimle bir şeyler içmek ister misin? İlk kan. Geri çekil. Korkun büyürse Toplan. Geri çekil. Ben kim olduğumu biliyorum.
Düşman katledildi.
Ve sen de
Toplan. Arkadaşın katledildi.
Savaş büyüsü beklemedi. Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Savaş büyüsü beklemedi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Son gülen kim olacak görelim.
Kaplumbağada toplan.
Savaş büyüsü beklemedi.
Toplan. Toplan. Toplan.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et.
Düşman kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi.
Ben kim olduğumu
Katledildin.
kontrolden çıktı. Son gülen kim olacak görelim.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan.
Savaş büyüsü hazır. Büyü seni değil,
Şimşek çakması katlettin. Takım arkadaşın katledildi.
korkun büyürse sen de küçülürsün.
Katledildin.
Kontrolden çıktı.
Düşman seri katile bağladı.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Katledildi.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et.
Geri çekil. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Toplan.
Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Toplan. Kuleniz yıkıldı.
Ben kim olduğumu biliyorum ve sen de yakında öğreneceksin.
Düşman kaplumbağayı katletti. Saldır! Şimşek! Takım arkadaşın katledildi.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Düşman 2'de 2 attı. Takımın bir kule yıktı.
Çıktı. Son gülen kim olacak görelim.
Kuleniz yıkıldı. Buraya kadar. Seri katil.
Büyü seni değil, sen büyüyü.
Düşman katledildi. 2'de 2. Takımın bir kule yıktı.
Altında öndeyiz.
Saldır!
Ben kim olduğumu biliyorum ve sen de yakında öğreneceksin. Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Saldır!
Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Toplan! Şimşek çakması! Seri katil!
Son gülen kim olacak görelim. Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Saldır!
Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Toplan! Şimşek çakması! Seri katil!
Son gülen kim olacak görelim.
Bir kuleyi yıktın. Geri çekil.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et.
Lord'a saldır. Takımın bir kule yıktı.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Kana susamış. Şimşek 2'de 2. Buraya kadar.
Katledildin. Büyü kontrolden çıktı. Son gülen kim olacak görelim.
Takımın lordu katletti.
Ben kim olduğumu biliyorum ve sen de yakında öğreneceksin. Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Saldır. Düşman katledildi. Toplan. Takımın bir kule çarpması. Bir düşmanı katlettin. Kana susamış.
Kahraman diriltildi.
Takımın bir kule yıktı. Toplan. Toplan.
Son gülen kim olacak görelim. Harika oyun.
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Geri çekil.
Altında öndeyiz. Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Takım arkadaşın katledildi.
Ben kim olduğumu biliyorum ve sen de yakında öğreneceksin. Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et. Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Saldır buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Geri çekil.
Son gülen kim olacak görelim.
Toplan. Geri çekil.
Edildi. Büyü kontrolden çıktı.
Geri çekil. Geri çekil. Katile bağladı. Geri çekil. Geri çekil. Saldır.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Düşman katledildi. Toplan. Takımın lordu katledildi. 2'de 2.
Ben kim olduğumu biliyorum. Ve sen de yakında öğreneceksin.
Buraya kadar. 3'te 3.
Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Takımın bir kule yıktı. Kana susamış. Rakip katledildi.